Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen İtalyan Braniot modlarıyla baş başa kalacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lanetli adada, Braniot adasında böyle hayatta kalmaya çalışacağım ve siz de abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayacaksınız. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bak orada görmüş olduğunuz şimpanzini var. Neydi onun adı, unuttum vallahi. Çok değişik isimleri var. Burada iki tane elemanımız daha var. Hemen şöyle açalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bayağı bir Braniotlar geldi. Bunları deneriz bu arada. Şimdi hemen şunları açalım arkadaşlar ve oyunumuza başlayalım. Bakalım ne olacak, neler bitecek, ben de çok merak ettim. Oha bak bir tane burada yaratığımız varmış. Ay bu ne lan? Oğlum bu ne? Tabii biz parkur modu da çekelim. Böyle bir tane kivi kivi bir şeymiş. Oğlum bir tane maymun geliyor şu an. Oo, o ne lan? O ne? O ne? Oha. Portakal orangutan şimpanzini falan var burada. Çok şey var. Biz kaçalım arkadaşlar buradan. Bayağı da var yani, bunlar daha %50'si falan yani. %50'si arkada. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın burada bir tane osuran zıplayan bizim üstümüze gelen bir tane maymun var. Avokado maymun. Şimdi ben buradan kaçayım arkadaşlar, yoksa bunlar beni yer değil mi? Gelemiyor ki. Gelemiyor değil mi? Tamam. Allah rahatladım şu anda. Oo, lan. Oğlum adam ışınlanabiliyor. Ay lan. Abi. Abi. Tamam. Birazcık sorun oldu şey bizim için. Trippi Troppi geliyor lan. İlk defa tanıdığım bir Braniot'la karşılaştım şu anda. Belki ben torpil geçebilir değil mi? Yok. Pek öyle gözükmüyor. Gözükmüyor. Kivi kivi rakun vardı orada ya. Aha bu ne lan? Domuz çamaşır makinesi mi o? Abi bu ne ya? Bunu da kurtar da dur. O da bize saldırsın. Yeni bir Braniot'la tanıştık şu anda. Bakalım daha arkada bir sürü var. Oo. Oo. Bu birazcık sorun. Bakalım burada daha neler neler var. Abi, abi geliyor. Abi geliyor abi. Çok kötü geliyor arkamıza. Of. Şu anda bundan kaçıyoruz. Hadi canım lan. <laughs> Tamam. Şöyle hatırlıyorsunuz burayı. Hatırlıyorsunuz. Ay! Lan burada hep bir bok çıkmak zorunda mı lan? O burada ne fake attım ha adama. Baksana adam yürüyemiyor bile. Değil mi lan? Adam yürüyemiyor. Neyse gel bunu çıkartalım da şimdilik. Hepsinden kaçmak istiyorum. Hiçbiri de takılmaz. Orada şey gördüm. Bak şu psikopat var ya, turunculu olan. Turunculu bak şimpanzinin yanında. O var ya çok manyak ya. Çok hızlı bir şey bu. Tamam bak şimdi bak. Şimpanzini bana niye geliyor? Evet. En sevdiğim Braniotlardan bir tanesi. Şimdi abi. Oo, atlamak zorundaydım ama. Atlamak zorundaydım. O gelemez değil mi? Aynen gelemez. Şimdi tamam. Bu buradayken biz bunu öldürmeye bakalım. Şimdi biz bunu nasıl öldüreceğiz? Bir tane bir silah bulalım arkadaşlar. Tabii ki her zaman. O lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Şimpanzini bana niye değişti? Oğlum.
Bu ne lan? Şimdi lan değişmemiş. Bir şey klonladı bu. Anlamadım gitti. Vallahi kafanı yukarı çıkarsan beni yersin aslında ama. Salaklık parayla mı? Uf, bak şöyle bir tane vuracağız. Watchman of Doom silahı gibi. Böyle vur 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 vur. Abi. Kaçalım buradan be. Siz de arkamdan gelin. Tamam mı? Benim bunları terk etmem lazım ama 2 dakika. Çünkü ben diğer Braniotlarla uğraşmam lazım. Özellikle şunu yok edeceğiz. Bu ilk boss'umuz galiba. Evet, ilk boss'umuz. Ne düşünüyorsunuz? Olmayan götüne de vuralım bir tane. Oh my god. Abi bu ne lan? Abi yuvarlanıyor böyle. Garip bir şey. Aa, gram gram var. Şimdi bak vur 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 abi. Bir tane daha minigun varmış. Bak bu da böyle bir şey. Oradaki ne yapıyor? Durmuş orada. Neyse, öncelikle şunu öldürelim de diğerleri engel olmasın arkadaşlar bize. Bakın yuvarlanıyor falan. Ölecek ama kırmızı oldu bakın. Kolay öldü bence. Zaten mandalina, gorilla, orange, legendary, <laughs> konuşamadık. Evet, Gram Maram Maram'ı kurtarmamız lazım. Gram Maram Maram bak ballık bir de tuzluk var. Ayaklara bak hele. Tamam, Gram Maram Maram birazcık hızlı çıktı. Hiç sorun yok. Titan TV Man'e karşı koyamazsın. Gel buraya. TV Man'e karşı koyamazsın oğlum, gel. Hangisine sıkarsak daha çok gidiyor onu anlamadım. Bir şey oluyor. Koyabilirmiş. Bunu öğrendim. Evet, şimdi gel bakayım buraya. <clears throat> Oğlum bir şey gidiyor ha bak buradan. Ha senin gölgen. Uf. Vurunca kan falan çıkardı. Tamam. Bunu bir çarpalım böyle arkadaşlar. Yeni bir cızbız makine bulduk. Ve Giganotosaurus zıplatan olabilir aslında. Da. Oğlum bu boss bayağı güçlü çıktı he. Sorun oldu bizim için. Oo bir de şey yapıyor lan, fake falan atıyor bu. İki ayrı işte ayrı koyu abi. Vuracaktım gitti. Tamam. Gram maram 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 birazcık hızlı çıktı. Gram maram maram mar. Ya geri çekilelim. Yapacağımız bir şey yok çünkü arkadaşlar. Bir de geliyor. Geliyor bir de ya. Namussuz. Şimdi ne? Oo çok yakın. Çok yakın. Öldüm. Yok ölmedim tamam. Rahat. Oğlum o ne? Kivi kivi rakun geldi yine ya. Şu manyağa bakın. Bir dakika o nereye koruyordu abi? Oraya gitmemiz lazım. Oğlum bunun adı şaka mı lan? Söylemeyeceğim. Kivi kivi rakun onun adı, tamam mı arkadaşlar? Öyle bir şey değil onun adı. Allah'ım ya. İlla söyleyeceğiniz bana. Ona ölmesek daha güzel olur. Ekranda çıkmasa da olur. Allah'a en nefret ettiğim Braniot oldu şu ana kadar.
Abi gir şuraya. Ulan ben buraya girdim de şimdi. Abi ben niye buraya girdim? Uf, burası neresi? Lan bu ne braniotlar vardı şimdi. He, Allah kahretsin. 30 yıllık gün yüzü görmeyen braniotlar gibidir ha şimdi burası. Abo. Boku yedik. Arkadaşlar bir gidelim bakalım ama burayı da merak ettim. Şimdi bir de tünelli böyle bir braniot gelir veya tung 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 sahur da gelebilir. Niye bu kadar baskılı söylediysem. <clears throat> Neyse geri çıkalım buradan çünkü ben yemek olmak istemiyorum yani. Yemek yemek istiyorum. Yemek olmak istemiyorum. İyi de yemek yemek için ağzımda yok ki abi ya. Şimdi şöyle bir çıkalım. Bir çıkalım buradan böyle. Nefes almak istiyorum. Ben bile daraldım şu an. Hadi bir anda konuşuyorsunuz. Gerçekten böyle şey gibi oluyor. Harbiden buradayım. Gram maram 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 maram. Bakalım seni nasıl öldürebiliriz? Arkadaşlar bence bunu Fatih Sultan Mehmet gibi patlatmamız lazım. Bam. Bak direkt sarıya gitti bak. Bam. Bam. Eğer öldürür müyüm, öldüremez miyim arkadaşlar? Eğer öldürürsün diyenler abone olsun. Öldüremezsin diyenler like atsın. Hadi bakayım. Hoppa. Oy, abone olanlar kazandı. Oy. İsmini söylemek istemediğim arkadaş. Gel buraya. Şimdi burada Trippi Troppi. Troppi vardı. Öncelikle arkadaşlar o zaman şurada açık alandan başlayalım, ne derseniz. Ya bak şu neydi lan bunun adı? Cocofanto Maymunno. Artık az önce kendime bir braniot oluşturdum arkadaşlar. Bu neymiş mesela? Uy, ateş silahı. Böyle yakıyormuş bu insanı böyle. Böyle yan yan götün yansın. Yan. Böyle yansın bu arkadaşlar. Dönmüyordu zaten. Biz bunu biraz yakalım. Pişmiş Hindistan cevizi. Ay, kestane oldu bu. Şimdi böyle bir yakalım bunu arkadaşlar. Bu yansın bu. Springtrap gibi olsun. Abi ölmüyor bu. Öl. Öl. Şaka mı lan bu? <laughs> Yine basit klişe zaten. Neyse. Vur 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 vur. Bir dakika, sen taca takılmışsa sen yüzüne yüzüne de vurabilirim. Oo tamam, oraya vurmayacağız. Ama yanlışlıkla vurdum. Bilerek de vurmadım ki. Ya abi bir Fatih Sultan Mehmet çekerim gidersin, adam oluyor. Ne oluyor oğlum? O bilik. Bak direkt sarıya gittin. Ağlama ya abi. Şimdi ağlayacaksın, oynamayalım Cocofanto. Abi dik onu yürüyüş ne lan öyle? O yürüyüş ne lan öyle? Abi öl, öl artık. Öl artık. Niye ölmedin? Bir şeyler ters gitti. Bak böyle vuracaksın. Uf, kafasında patladı, geberdi. Tamam. Bir tane Braniot ya, kaç tane Braniot var arkadaşlar? Yani büyük ihtimal yüzde kaç tane öldürdük lan biz?
Kaç tane öldürdük? Aa. Aa, burada bir tane daha var bak. Hay aksi. Aa. Adamın aurası ölçülemez beyler. <laughs> Adama saygı duyuyor. Adamın aurası ölçülemez. Çünkü ben adamın daha yanına gitmeden öldürdü beni. Düşünün ya. Say buradan bakabiliriz lan kaç tane Braniot kaldığına. Bir ooo anam babam kadar var yani. Bismillah ya. Yeni başladık. O bidik. Aa, bunun canı azalmış ama ha. Bak fark et. Vurmuş muyduk ki biz bunu? Aldığını sıçtığımın evladı. Gel buraya. Bak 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 bak. Ya yine ismi çıktı ekranda ya. Allah'ım cezası. İsmi Allah. Oğlum, Trippi Troppi bak senin var ya. Trippi Troppi Troppa Trippa. Bizim sınıftaki elemana benziyor. Gerçekten benziyor. Şimdi bir gidelim şuraya. Heh, geri gelsen. Buna bir Osmanlı şeyi yapalım. Kaosu. Obidik, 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 obidik. Ona rağmen ölmedi lan. Kaç tane sene dayandı ha? Ben de öyle düşünmüştüm. Ay! Okey. Çok dayanıklıyım ya. Ne kadar dayanıklıyım Allah'ım. Aa, bakalım. Burada bir tane şey vardı lan. Heh, şurada. Domuz çamaşır makinesi. Abi köylü müsün? Tamam. Burada başka bir Braniot var mı? Başka bir eşek var mı? Burada yokmuş. Rahat. O zaman ben bir tane daha çağıracağım bundan. Çünkü bende bitti. Abi. Nerede? Ha, burada. Cebel oğlum. Hepsi ağaca takılıyor. Yok dağa takılıyor. Yok şuna takılıyor. Yok buna takılıyor. Sıçarım ağzınıza. Bir kez de düzgün yapın ya şu işi. Bir kez de beni düzgün öldürün oğlum. Bak bak bunun yanına gideceksin, ne yapacaksın biliyor musun? Bekle. Abi çık. Boom. Öldü mü? Oy! Oğlum bol buz bombası yaptık lan biz buna. Adama buz bombası yaptık. Abi çok kızdı galiba. Yes abi nasıl öldün lan öyle? Çamaşır makinesinin içine vurunca tek atılıyor. Şimdi burada bir tane daha Braniot olması lazım. Ne açık söyleyeyim yani o video hazırlarken bir tanesini buraya koydum. Çok açıkça söyledim. O nerede acaba? Bak burada bir şeyler yürüyor. Bak bak. Gölgesi var, gördünüz mü? Bakın burada bir şeyler var. Bak yürüyor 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 yürüyor. Abi bu kim? Bu kim?
Burada bir şey var. Bakın. Şimpanzini bananini. Bananucci monkey monkey yucci. Ne yapıyorsun lan? Gel seni de bir öldürek lan. Öldüreceğiz dedik, ihmal ettik. Kusura bakma ya. Abi hayır, onu almamız lazım arkadaşlar. Alın, alın size macera işte. Aha bu nasıl ya? Balerina cappuccino yapıyor. O oğlan ne oluyor? Uçma ya. Bir kez uç. Ah. Tamam. Şimdi arkadaşlar tek görevimiz şimpanzini bananini yok etmek. Bananucci monkey monkey yucci. Nerede acaba? Ha? Ha bu burada. Buna bir öldürelim o. Buna bir öldürelim ne ya? Allah kahretsin. Kendi bombama kendim ölüyorum. Doom 3'ten kullanalım. Bak bu ne? Uf, yumrukla döveceğim o. Oğlum seni. <clears throat> Abi. O zaman yani ne diyeyim? Bununla mı öldüreyim? Lan hafife aldım sizi bakın. Ağırı alırsam da taşarsınız. Bakın şöyle vuralım bunlara. Oğlum çok sinirlendirdin beni. Direkt seni hileyle bir çat yapacağım ya. Çok sinirlendirdin beni ya. Bu ne ya? Tamam. Gerisi şimpanzini bananini'ydi. Tüm şey ona kaldı. Arkadaşlar. Şimpanzini bananini yok. Nerede lan bu? Aa, bu ne lan? Burası neresi? Evet. Şimpanzini bananina burada. Allah'ın cezası burada. Şöyle yapalım. Bunu direkt de böyle Fatih Sultan Mehmet'li. Hadi bak. Şahin topu. Oha tamam biraz fazla abarttık. Başka Brainrot'ları direkt uçarak arayacağım. Çünkü arkadaş bunlar çok iyi saklanıyor gerçekten. Otobot gibi. Evet bak şurada zirvede bir şey var mı diye düşünüyorum. Olabilir de olmayabilir de yokmuş. Geriye kalan 3 tane şeyimiz varmış arkadaşlar. Brainrot'umuz ama onları bulamayacağım. Bir dahaki bölüme saklayacağım. Lanetli Ada 2. bölüm. Lütfen bu da bu seri haline getirebiliriz arkadaşlar. Yani çok istiyorsanız like'ları abone olmayı unutmayın. Çok istiyorsanız bu şeyi seriye getirebiliriz 2. bölümü. Evet, az önce size bir spoiler verdim ama hani görenleriniz görmüştür. Bu ne lan? Bu ne abi? Evet. Yeni bir Brainrot'umuzu gördünüz. Bakın gölgesinden anlayın. Gölgesinden. Bu arada yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tahmininizi bekliyorum. Yazmayı unutmayın lütfen. Evet. Şimdi bir gidelim bakalım. Brainrot'la arkamdan geliyor. İsterdik yatın mor olmasını ama beyaz.
Favori renginiz ne lan bu arada arkadaşlar? Lan ne o? Şimdi ben gidiyorum buradan. Hep de bak, hep de buradan çıkıyor. Fark ettiniz mi? Hep de buradan çıkıyorum. Yani bakın Braniot altta altta. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.